Seni gözüm ısırıyor.
Bırak bu köhne idealizmi. Komik duruma düşüyorsun.
Şerefim için. Anlaşıldı. Eğer ışık söylendiği kadar hızlı yol alsaydı çoktan bir ninja yakalamış olurdu.
Ufak yaşam parıltıları. Ne hararetli bir çabaları var. Yollarını aydınlatacağım.
Bu adam neden hala hayatta?
Parıltılı çocuk, bir sürü düş getiriyorsun. Ama düşkünlüğü de.
Ay, biraz kıskanmışım galiba. Özür dilerim Lux. Güle güle sarı kafa.
Artık silahların daha güvenilir ellerde Sera. Katlettiğim ilk LeBlanc değil. Sonda olmaz herhalde.
Yumi ve kitap, Nora'ya olan ortak sevgileri yüzünden çok çabuk arkadaş olmuşlardır.
Hakkımda bilmen gereken bir şey var.
Konuşan kaplumbağa? Ne oluyoruz? Ben ne içtim acaba?
Saçma tasarım görmüştüm ama bu kadarını da görmemiştim. Neyse, gel bakalım.
Soyunu ben de özlüyorum Skarner. Onlardan bir parça söyleyeyim mi?
Hep güneşle dövüşmek istemişimdir. Hadi başlayalım uzaylı.
Uzaydan aradılar. Küstah ejderhayı geri istiyorlarmış.
En sevdiğin yıldız hangisi? Hah, işte o benim elimden çıktı.